Şimdi aslında her işin bir uzmanı oluyor piyasada. Araçlarla ilgili satın almak demek o aracın sadece satın alıp kullanıma sunmak anlamına gelmiyor tabii ki. Yani aracın bakımından tutun operasyonel süreçlerinin yönetilmesine kadar birçok açıdan bu araç filosunun yönetimine ilişkin bir efor harcamanız gerekiyor. Piyasada bunu yapan firmaların olması size tabii ki özel iş alanınızın bu olmadığı noktada ciddi anlamda katma değer yaratıyor. Ayrıca maliyet avantajı tarafında baktığımızda mevcut bir nakdi tamamıyla kendi özel iş alanınız dışındaki bir alana yatırım anlamında koyuyor olmak, kendi işinize ayıracağınız kaynakları kısıtlamak anlamına geliyor. Dolayısıyla kiralamanın satın almaya kıyasla avantajlarının çok daha yüksek olduğunu düşünüyorum. Bir kere öncelikle araçlarımızın aylık fix bir maliyetle yönetilebildiğini görüyor olmamız bütçe açısından bu süreci doğru yönetmemizi sağlıyor. Buna ilaveten araçların operasyonel bakımları ve benzeri operasyonel süreçleriyle ilgili hiçbir şekilde hiçbir sürece karışmıyoruz. Satın aldığınız durumda mevcut personele göre bir satın alma yapmış oluyorsunuz. Ancak herhangi bir kaza durumunda veya aracı kullanamama durumunda, bir arıza durumunda o personeli araçsız bırakmış oluyorsunuz aslında. Ya satın alma süreci yapıyorsanız ilave satın alma yaparak fazladan araç almanız gerekiyor. Ya da kiralama sürecinde bunun operasyonel tarafını filo yönetimi şirketine bıraktığınızda ikame araç konusunda hiçbir sorun yaşamadan hayatınıza, günlük hayatınıza, operasyonlarınıza dönebiliyorsunuz. Satın almayla kiralamayı karşılaştırdığımızda aslında en önemli unsurlardan bir tanesi de sermaye yeterliliğiniz. Çünkü satın alma süreciyle bir filo oluşturmaya çalıştığınızda bu sefer sermaye kısıtıyla karşı karşıya kalıyorsunuz. Ancak kiralama yapmanız durumunda ihtiyaçlara göre optimize edebileceğiniz, daha rahat yönetebileceğiniz bir filo sahibi oluyorsunuz.